Arkadaşlar merhaba. dört bin altı yüz e, metrekare Fındıkpınarı'nda hemen e, girişinde. E, burası e, arkadaşın, yakın bir arkadaş. Acil satlık. Kendisi e, Almanya'da e, vekaleti var. dört bin altı yüz metre. E, yola yakın, elektrik su sorunu yok. Hemen yakınlarda elektrik var zaten. Yola on beş metre. Yani burası yol. Ana asfalta yakın. Ne kadar yakın? iki yüz metre. Hemen şu önümüzdeki alan. Yerleşim yeri var burada. Aynı arkadaşın bir parçası daha var. Ee, şi-, e, şimdi ona bakalım. Arkadaşlar. Öbür parselde e, aynı arkadaşın e, rica etti. E, satıver diye. Acil. Burası da e, dokuz dönüm. Yola yakın. E, yüz metre. Elektrik su da aynı. Bu alan. Fındıkpınarı e, Beşkoz'da.